Öncelikle bütün bizi izleyen vatandaşlarımıza
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, tahıl koridoru krizinin çözülmesinin etkisini ürün fiyatlarında da gösterdiğini söyledi. Editör Masası'nda Anadolu Ajansı muhabirlerinin sorularını yanıtlayan Bakan Kirişci, tahıl koridoru, et fiyatları, orman yangınları ve desteklemelerle ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Tahıl koridoru krizinin çözülmesiyle birlikte en az belki Türkiye ama bu ülkeden ithalat yapan, bu ihtiyaçlarını bu ülkelerden karşılayan, tedarik eden ülkeler için çok büyük bir rahatlama oldu. Bu zaten şu anda ürün fiyatlarına da yansıdı. Daha önce 440-450 dolarlara gelen buğday fiyatları bugün artık 350 dolarlara, 300, 350 dolar, 355 dolarları konuşur hale geldik.
Venezuela konusuna da açıklık getiren Bakan Kirişci, arazi kiralayan ne ilk ülkeyiz ne de son olacağız ifadelerini kullandı.
Türkiye bölgesel değil, artık global bir güçtür. Zaten orada kiralama esastır, mülk satışı söz konusu değildir. Ve bu mülk satışının söz konusu olmadığı bir ülkede biz oraya gitmek isteyen özel sektörün acaba hak ve hukukunu nasıl tahkim edebiliriz? İki ülkenin liderleri arasındaki bu olumlu hava, bu olumlu ilişki varken.
Tarımsal desteklerde sadeleştirme yapacaklarını söyleyen Bakan Kirişci, kırsala dönmek isteyen vatandaşlar için küçük aile işletmeciliğini teşvik ettiklerinin altını çizdi.
Ekilmeyen alan kalmasın diyoruz biz. Böyle bir sloganımız var. Sen üret yeter diyoruz.
Bakan Kirişci, Et ve Süt Kurumu'nda kuzu eti fiyatında indirim yapacaklarının müjdesini de verdi.
Gıda fiyatlarındaki artışı önlemek adına mesela biz et süt kurumu olarak kendi kuzu etiyle ilgili fiyatlarımızda %25 indirim yapacağız.
Türkiye genelinde devam eden buğday alımına da değinen Kirişci, lisanslı depoların %100'lük doluluk noktasına eriştiğini belirtti.